Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. TV8'in iddialı yarışma programı MasterChef Türkiye yarışmacılarından Sergen Özen ve Dilara Başaran'ın aşk yaşadığı iddia edildi. Sergen ve Dilara'yı sevenler ve beğenenler lütfen videoya bir beğeni bırakmayı unutmasınlar. MasterChef Türkiye ana kadrosunda yer alan Dilara Başaran ve Sergen Özen'in aşk yaşadığı iddiası sosyal medyayı karıştırdı. Sizce böyle bir aşk var mıdır arkadaşlar? Lütfen fikir ve görüşlerinizi aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. MasterChef eski yarışmacısı Tunahan Akın aşk iddiasını ortaya atan Instagram gönderisini beğenmesi ve sonrasında beğeniyi geri alması dikkat çekti. Aslen Tekirdağlı olan Dilara Başaran ve Sergen Özen'in Tekirdağ Turizm Lisesi'nde okuduğu biliniyor. Yarışmada zaman zaman gergin anlar yaşayan ikilinin aşk yaşadığı haberi izleyici tarafından şaşkınlıkla karşılandı. Sergen Özen ve Dilara Başaran'ın aşk yaşadığı iddiasını ortaya koyan Instagram gönderisi eski MasterChef yarışmacısı Tunahan Ak tarafından beğenildi. Ancak Ak beğeniyi geri çekti. En güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.